Silahım hazır. Ben de öyle. Silahım hazır. Ben de öyle.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
İlk kan.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Baba, eve geri dön.
Düşman katledildi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Harika oyun.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Bir düşmanı katlettin.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Düşman katledildi. Katledildi. Saldır!
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Düşman katledildi. Saldır!
Bir silah yalnız atış serbest.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Seri katil.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Mini haritaya dikkat et.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Seri katil. Harika oyun.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Susamış.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti tek sahne parlasın.
Desteğe ihtiyacım var.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Kana susamış.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Ulti hazır değil.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor. Saldır. Kaplumbağaya saldır.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Kaplumbağaya saldır.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Düşman kaplumbağayı katletti. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Saldır!
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Atış serbest.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Sahne parlasın.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında. Katledildin.
Baba, eve geri dön.
Düşman katledildi.
Toplan!
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Ulti hazır değil.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Geri çekil.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Geri çekil.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Toplan!
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Bir kuleyi yıktın. Seri katil. Toplan! Buraya kadar.
Adım Zelda.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Toplan! Geri çekil. Geri çekil. Saldır!
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Anlaşıldı. Geri çekil. Düşman katledildi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Saldır parlasın.
Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Seri geri çekil. Düşman seri katile bağladı. Kadar. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Saldır! Saldır! Saldır!
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Seri katil.
Bir silah ya...
Katledildin. Düşman katledildi.
Baba, eve geri dön.
Buraya kadar. Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Geri çekil. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildi.
Katledildin. Geri çekil. Buraya kadar.
Kuleniz saldırı altında. Saldır! Üst kuleniz saldırı altında.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Geri çekil.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Düşman katledildi. Saldır! Düşman kendini aştı. Buraya kadar. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Saldır! Saldır! Lord'a saldır.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Saldır! İnfaz edildi. Buraya kadar.
Baba, eve geri dön.
Geri çekil. Saldır! Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında. Lord'a saldır. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi.
O küçük hor görünen kız bu sefer birini kurtaracak. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Takımın lordu Katletti. Saldır!
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Düşman katledildi. Katledildin. 2'de 2. Seri katil. Zafer!